Merhaba arkadaşlar. Sosyete Sarraz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Başarılı oyuncu Alp yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlar bir araya topar. Yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.